Efsanevi Güzellik kanalına hoş geldiniz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yoğurt ile hazırlayacağımız yine güzel bir zayıflama tarifi vereceğim. Hazırlayacağımız bu tarif hem çok güzel, bir o kadar da etkili bir tarif olacak. Bu tarifle göbek, bel, karın, kol çevresi, basen, sırt yağları gibi şikayetlerinizi ciddi derecede giderecek. Hem hazırlanışı da çok basit. Birkaç dakikanızı alacak arkadaşlar hazırlaması da. Kullanacağımız malzemeler de hemen hemen birçoğumuzun mutfağında olacak şeyler. Hemen ben hazırlanışına geçmek istiyorum. 3 yemek kaşığı yoğurdu tabağıma alacağım. Yoğurt hem bizi tok tutacak, hem bağışıklık sistemimizi güçlendirecek, sindirim sistemimizin sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlayacak, zayıflamamıza yardımcı olacak ve kan şekerimizi dengeleyecek. Üzerine de 1 çay kaşığı zencefil ilave edeceğim. Zencefil de vücut ısımızı artırarak yağlarımızı çatır çatır yakacak ve bağışıklık sistemimizi de güçlendirecek. 1 çay kaşığı da pul biber ilave edeceğim. Pul biber de zencefil gibi vücut ısımızı artırarak metabolizmamızın daha hızlı çalışmasını sağladığı için de kilo vermemize yardımcı olacak. 1 çay kaşığı da nane ilave edeceğim. Nane de zayıflamamızda çok etkili. Hem vücudumuzdaki o zararlı toksinleri de atacak ve vücudumuzdaki o şişkinliği de giderecek. 1 çay kaşığı da kekik ilave edeceğim. Kekiğin de içerisinde bolca antioksidan olmasından dolayı metabolizmamızın çok hızlı bir şekilde çalışmasını sağlıyor ve sağlıklı bir şekilde kilo vermemize yardımcı oluyor. Hem bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor ve hastalıklara karşı da kalkan oluşturuyor. Hazırlamış olduğumuz bu tarifle hem sağlıklı bir şekilde zayıflayacağız ve vücudumuza da birden fazla fayda sağlamış olacağız yine. Hazırlaması bu kadar basit gördüğünüz gibi arkadaşlar, sadece birkaç dakikamızı aldı. Peki hazırladığımız bu tarifi nasıl yiyeceğiz? Akşamları yatmadan yarım veya bir saat önce yapıp yiyebilirsiniz. Hemen hemen her gün yapabilirsiniz bunu. Bu tarifi yapacağınız zaman akşam 8'den sonra bir şey yememeye özen gösterin. Yemeyin ki arkadaşlar vücut yağ yakmaya kendini hazır bir hale getirsin. İçecek tüketebilirsiniz. Çay, kahve, soda gibi içecekleri tüketebilirsiniz. Bu tarifi yapmaya başladığınızda siz uyuduğunuzda bile sabaha kadar cayır cayır yağlarınızı yakacak. Bunun yanı sıra yediklerinize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer yeme alışkanlıklarınızı değiştirmezseniz ise bu tarz tariflerden de çok güzel sonuç alamazsınız. Bunun yanı sıra eğer spor yapabiliyorsanız da sporla da destekleyin arkadaşlar. Ben her zaman diyorum, yapabiliyorsanız da en azından yarım saat yürüyüş yapın. Bu tarz tarifleri sporla desteklediğinizde çok daha hızlı ve güzel sonuç alacaksınız. Bu tarifin içerisine isterseniz de limon da ilave edebilirsiniz. Ben limon kullanmak istemedim. Bu karışımın içerisine yarım da limon sıkıp o şekilde tüketebilirsiniz. Bir de eğer midenizde hassasiyet varsa pul biberi kullanmayabilirsiniz. Ama pul biberin zayıflamada müthiş bir etkisi var. Bunu da belirtmek istiyorum.
Bu tarifi yapmaya başladığınızda gün içerisinde bolca su tüketmeniz gerekiyor. Su tüketeceksiniz ki vücudunuzda yakılan yağları idrar yoluyla dışarı atabilirsiniz. Bir de hazırladığımız bu tarif hamile ve emziren anneler için kesinlikle uygun değildir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey akşam yatmadan yarım veya bir saat önce bu tarifi yapıp yemeniz ve gün içerisinde bolca su tüketip yeme alışkanlıklarınıza dikkat etmeniz ve yapabiliyorsanız da sporla desteklemeniz. Bir ayda bu tarif size 10 ile 15 kilo verdirecektir. Gerçekten etkili ve güzel bir tarif. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir paylaşım olmuştur. Şifa olması dileğim ile tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.